Katil, IŞİD, işbirlikçi AKP. Katil, IŞİD, işbirlikçi AKP.
Kolay gelsin. 10 Ekim'i unutma, unutturma.
10 Ekim'i unutma, unutturma. 10 Ekim'i unutma, unutturma.
Anıt annelerin çığlığı adını taşır. Anıt annelerin gözyaşı adını taşır. Çünkü yukarıdan akan sular annelerin gözyaşı olacak. Daha sonra o sular akacak. Annelerin çığlığı bütün dünyada duyuluyor. O şekilde bir anıt heykel yaptım. Bu arada 9 yaşında yaşamını yitiren bu patlama sırasında Veysel'in öğretmeni, öğretmen Sabahat Hanım dedi ki Hürriyet Gazetesi'nin manşetinde, ben şimdi çocuklarıma, öğrencilerime barışı nasıl anlatacağım dedi. Sabahat öğretmen, barışı buradaki anıtta olduğu gibi anlatacaksınız. Kucağında ölmüş çocuğa yakaran ama direnen, feryat eden, direnişi içinde taşıyan bir kadın, ölmüş bir kız çocuğu kucağında ve barış için savaşan, barış için mücadele eden insanları sembolize eden barış güvercini.
Türkiye'nin en büyük sivil katliamında kaybettiğimiz bütün canlarımızı saygı ve özlemle anıyoruz. Onlara olan hasretimiz ve yaşanan katliama olan öfkemiz her geçen gün daha da büyüyor. 10 Ekim Ankara katliamı kapsamında ana dosyadan tefrik edilen firari sanıkların yargılandığı dosyaya insanlığa karşı suç isnadı kapsamında tutuklu sanıklardan biri de dahil olarak Türkiye'de ilk defa insanlığa karşı suç kavramı yargıya konu edilmiş olmasına karşın gelinen noktada tüm koşulları oluşan insanlığa karşı suç mahkeme tarafından kabul görmemiş, daha az ceza verilmesi öngörülerek yeniden cezasızlık pratiği işletilmiş bulunmaktadır. Nitekim 9 yıldır katıldığımız her duruşmada katliamda ihmal olan kamu görevlilerinin ve sorumlulukları bulunan siyasetçilerin de yargılanması gerektiğini dile getirdik. Ancak bu kapsamda sizin de bildiğiniz üzere hala bir sonuç alabilmiş değiliz. Buranın anıtla buluşturulması, buranın hafıza mekanı haline getirilmesi, buranın anıtla buluşturulmasıyla ilgili bir gün bile durmadık ve bu süreci her geçen gün daha da çok sıklıkla dile getirerek kamuoyunun gündeminden, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin gündeminden düşürmemeye çalıştık.
Aylardır açılması için tüm süreci derneğimiz olarak takip ederken anıtın açılışına dair anma programının da yürütücülüğünü bizzat CHP Genel Başkanı Sayın Özgür Özel tarafından bize bırakılmış ve işaret edilen tarihte açılışın yetiştirilmesi için bürokratik tüm temaslarda yine derneğimiz özne olarak kabul edilmişti. Ancak açılışa saatler kala akşam 20.30 sularında CHP Genel Merkezi İl Teşkilatı tarafından derneğimiz aranarak sürecin Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne geçtiği ve derneğimizin isterse misafir olarak söz hakkı kullanabileceği, Ankara Büyükşehir Belediyesi açılış protokolü uygulanacağı ve derneğin bileşenlerinin söz hakkı kullanmayacakları şeklinde tarafımıza bilgi verilmiştir. Bundan 9 yıl önce her siyasetten insanın birlikte katledildiği bir katliamda anma ve unutturmama sözümüzün sadece bir siyasete indirgenerek 104 insana addedilen anıtın derneğin yok sayılarak açılması en hafif tabiriyle bir yok sayıştır. Kaldı ki böyle bir konumda çok sesli temsiliyeti bulunan derneğimizin yıllardır onca emek vererek dün açılışa konu edilen anıtın açılışı hiçbir karşılık beklemeyerek gönülden emek veren heykeltıraşın dahi katılımına gerek duyulmaksızın yapılmıştır. Annelerin Çığlığı adlı anıt biz olmadan açılarak annelerin gözyaşına neden olmuştur. Gözyaşı döktüğümüz bilinmesine karşın anıt açılışı konusunda taleplerimizi yok sayan konunun muhatapları anıt açılışını sadece bir iş olarak görerek siyasi bir üstünlük yarışına girmiştir. Bu ülkede acımızın yok sayılmasına biz defalarca tanık olduk. Ancak olay mahallinde inşa edilen anıtın biz olmadan açılışına tanık edilmemeliydik. Buna da tanık edildik. 9. yılında da dayanışmamızı büyütmek, aynı zamanda umutlu bir gelecek hayalini de taşısın diye çocuklarımız katliamların üzerini kapatmaya çalışanlara, zalimlere cezasızlık öngörenlere ve bizi tümden yok etmeye çalışan bu sisteme de sözümüzün bitmediğini belirtmek istiyoruz. Adalet ve unutturmamaya dair sözümüzü yineliyor. 9. yılında 104 insanın hatırasının önünde saygıyla eğiliyor. 10 Ekim'i unutma, unutturmama sözümüzü yineliyoruz.
10 Ekim'i unutma, unutturma.
10 Ekim katliamını yapanlar O katilleri Antep'ten buraya kadar kollayanlar, onlara yol açanlar sadece işbirlikçi değil. Onlar esas olarak bu katliamın, bu barbarlığın, bu vahşetin de sorumlusudurlar ve mutlaka bir gün işçiler olarak, emekçiler olarak, halkımız olarak bu katliamların hesabını Ankara'nın, Suruç'un, Antep'in, bu ülkede yaşanan bütün katliamların hesabını er ya da geç halkımıza verecekler değerli arkadaşlar. İşte Orta Doğu yeniden kan gölüne döndü. Siyonist İsrail'in Filistin halkına, Lübnan halkına yönelik barbarca vahşeti devam ediyor. 10 Ekim'de insanlık suçu işlendi. Bugün de İsrail barbarlığı Filistin'de, Lübnan'da insanlık suçu işlemeye devam ediyor. Sözüm ona bu savaşın durması için çaba gösteriyorlar diye ifade ediyorlar. Ama İncirlik üssü duruyor. Malatya üssü duruyor. Her gün onlarca gemi Filistin'de, Lübnan'da, Orta Doğu'da halklar katledilsin diye Türkiye'den lojistik destek sağlıyor. Önce İsrail'den desteğinizi çekin. Önce oraya gemileri göndermeyin. Üsleri kapatın. Ondan sonra gerçekten İsrail'in karşısında mısınız? Filistin halkının yanında mısınız? Görelim. Bu ülkede emekten yana, barıştan yana, demokrasiden yana, insan hak ve özgürlüklerden yana olanların barış mücadelesi devam edecek, devam ediyor. Ankara katliamını asla ve asla unutmayacağız. Biliyoruz ki bu ülkede kadınları katledenlere yol verenler, çocukların istismarına yol verenler, bir kere de bir şey olmaz diyenler bu katliamdan sorumludur. Biz diyoruz ki Türkiye'de barış istiyoruz. Türkiye'de Kürt ve Türk halkının eşit koşullarda bir arada yaşamasını istiyoruz. Orta Doğu'da barış istiyoruz. Orta Doğu'da demokrasi istiyoruz. Orta Doğu halklarının Kendi kaderini tayin hakkını istiyoruz ve bunun için mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. O yüzden bir kez daha ifade etmek istiyorum. 10 Ekim'de yitirdiğimiz canlarımız, kardeşlerimiz, barış güvercinlerini asla unutmayacağız. Dün burada 10 Ekim katliamında hayatını kaybeden ailelerin yakınlarını, derneği, demokrasi mücadelesi verenleri dışlayarak buradaki heykeltıraşı görmemezlikten gelerek yapılan bu anıt açılışının da bir kez daha doğru olmadığını, bunu kınadığımızı ifade etmek istiyorum.
Burası kana bulanmıştı. 104 barış güvercini kana bulandı. Alan kana bulandı. Türkiye kana bulandı. Barışa kan sıçrattılar. Ve burada yitirdiğimiz 104 barış güvercinini saygıyla, umutla, dirençle anıyorum. Onları unutmayacağız, onları unutturmayacağız. Onların tek talebi barıştı. Onların tek talebi adaletti. Onların tek talebi Türkiye'de devam eden savaş ve çatışmaların bitmesiydi. Onların talebi Orta Doğu'daki savaşların ve çatışmaların bitmesiydi. Onların talebi Kürt sorununun barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözülmesiydi. Onların talebi ekmekti. Emeklerinin hakkıydı. Çünkü onlar bilir ki ekmek olmazsa barış olmaz. Ekmek olmazsa adalet olmaz. Bunu çok iyi bilenlerdi burada katledilen 104 güvercinimiz. Ve şu bilinsin ki bizler barış kazanana dek mücadelemiz devam edecek. Barış güvercinlerin kanadını kırdığını zannedenler bilsin ki bu ülkede sevgili Hrant Dink'in dediği gibi bir güvercin ürkekliğiyle yürüsek de bu topraklarda geriye dönüp baktığımızda arkamızda bize sahip çıkan insanların, halkların olduğunu bilerek bu mücadeleyi devam ettireceğiz.
Başkentin göbeğinde buraya emek, barış, demokrasi şiarıyla gelen, halaylar çeken, türküler söyleyen, o gülen güzel gözlerimize ta Antep'ten buraya kadar koridor açılarak yol verip gelen katil IŞİD üyeleri üçer saniyeyle bedenlerini patlatarak aramızda 104 yoldaşımızı, 104 kardeşimizi, 104 canımızı aramızda koparıp aldılar.
Onların özlem duyduğu barışa, onların bu ülkede egemen kılmak istediği demokrasiyi, onların bu ülkeye emeğin hakları için verdikleri mücadele Türkiye Cumhuriyeti tarihine altın harflerle not düşülmüştür. Bu katliamı unutmadık, unutturmayacağız.
Barışı bu coğrafyada savunmak zordur ve ancak büyük bedeller ödenerek barış mücadelesi verilebilir. İşte o büyük bedellerden bir tanesi de burada 9. yılda anıyoruz. Barış için daha çok mücadele etmeliyiz. Daha çok bir arada olmalıyız. Daha çok kol kola girmeliyiz. Bu umutla ve inançla hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Bundan tam 9 yıl önce binlerce insan, binlerce umut ülkenin dört bir yanında lime lime akan eşitsizliğe, hukuksuzluğa, artan şiddet ortamına karşı emeğin, demokrasinin, barışın sesini yükseltmek için bu meydanda buluşmuştuk. Ama o gün bizi kana buladılar. Yaşamlarımızı elimizden aldılar. Barışa, demokrasiye, emeğimize saldırdılar. Yetmedi, üzerimize gaz bombaları yağdırdılar kardeşlerimize can olmaya çalışırken. Yetmedi, tomalarla saldırdılar. Yetmedi, bu katliama ortak olan, bu katliamı gerçekleştiren, bu katliama göz yuman hiçbir kamu görevlisini 9 yıldır yargılamadılar. Bu ülke emeği için mücadele eden, barış için mücadele edenlerin ülkesidir. Bu ülke bizim ülkemizdir. Ve bizler bu ülkede nefes aldığımız sürece 10 Ekim katliamını asla unutmayacağız. Kaybettiğimiz arkadaşlarımızı asla unutturmayacağız. Ant olsun ki hesap soracağız. Yaşasın emek, barış, demokrasi mücadelemiz, yaşasın halkların kardeşliği.
Barış, emek ve demokrasi mücadelesi yaparken yitirdiklerimizin sorumluluğu hepimizin omzunda. 104 canımızın sorumluluğu da omzumuzda. Bütün yitirdiklerimizin sorumluluğu da, bütün yitirdiklerimizin sorumluluğu da omzumuzda. Bu sorumlulukla ve bu kararlılıkla emek, barış ve demokrasi mücadelesine devam edeceğiz. Demokrasinin gide gide, gide gide mevzi kaybetmesi, bütün bu süreç bize her dakika, her saniye bu talebin ne kadar değerli ve kıymetli olduğunu gösterdi. Bu kıymeti vererek bu talebi her zaman yükselteceğimizi, bu talebe bu kıymeti verip bu sorumlulukla hareket edeceğimizi Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi adına bir kez daha belirtiyorum.